Değerli arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde ekranda gördüğünüz, sol üstte gördüğünüz belge özetindeki mevzuyu içeren bir belgeye bakacağız. Gazze'de Hz. İbrahim'in gecelemiş olduğu yere ve Hz. Süleyman'ın doğduğu mağaraya yapılan müdahale başlıklı bir belge bu. Bakalım belgede bu Hz. İbrahim'in gecelemiş olduğu yere ve Hz. Süleyman'ın doğduğu mağaraya nasıl müdahale yapılmış? Beraberce bakalım. Belge her zamanki gibi Besmele'nin remziyle başlıyor. Hemen devam edelim. Belgeyi biraz daha büyüteyim sizin daha rahat görebilmeniz ve takip edebilmeniz için. Böyle, evet. Gazze müftüsü hakkında tahkikat icrası için gönderilen Beyrut mektupçusunun vilayete vermiş olduğu evraktan birinde Gazze'de Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın beytutet buyurmuş oldukları, beytutet beyt kelimesinden çıkarabiliriz kelimeyi, anlamını. Beyt yani ev, gecelemek anlamına geliyor. Beytutet buyurmuş oldukları bir mahal vaktiyle hürmeten zaviye ittihaz edilmiş iken harabilikten bir istifade Müfti-i Muma ileyhin biraderi Hüseyin Efendi'nin orasını bahçesine ilave eylemiş bulunduğu ve Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın Gazze'de mahalli veladetleri olduğu haber verilen ve münhedim bir halde bulunan, münhedim enkaz haline gelmiş, yıkılmış anlamında bir kelime. Münhedim bir halde bulunan bir mağara ile Cavli veya Caveli, Cavli diye okuyalım bunu. Cavli Cami-i Şerifi arsasına Müfti Muma ileyhin diğer biraderi Abdülhay Efendi'nin müdahalesi. Yani burada müdahale kelimesinin buradaki anlamı, yani o bir bahçeye, tarlaya, arsaya sahip çıkmış veya ele geçirmiş o arsayı. Bu anlamı içerir müdahale. Müdahalesi cari olduğu. Evet, böyle müdahale gerçekmiş, geçerliymiş, yapmış bunu yani. Gösterilmiş olmağla Katibeten ahvalde, yani her türlü halde emri ferman Hazreti Veliyül Emr Efendimizindir. Yani burada bir duyum alınmış muhtemelen bu olaylar hakkında. Bu sorulmuş. Bu yazıyı yazan şahıs da bunların doğru olduğunu, Gazze müftüsünün iki biraderinin iki farklı kutsal sayılan mekana, mahalle sahip çıktıklarını, ele geçirdiklerini doğruluyor. Fi 5 Şubat sene 310, 1310 Dahiliye Müsteşarı Ahmet Refik Kulları. Abdülhamit Han zamanındaki genelde belgelerde kulları ifadesi, ibaresi arz ediliyor, yazılıyor belgelerin sonunda. Buna da dikkatinizi çekmiş olalım. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadardı. Bir dahaki Osmanlıca belge okumaları dersimizde görüşmek üzere. Hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı günler diliyorum.